Elimizi açtık, elimizi açtık, boynumuz ibadetlerimizi affet ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, ya Gaffar, ya Kerim, ya ey kullarım. Bizi cennetimize götür. Toprağın altında affet ya Rabbi.
Amin.
Cennetimize, bizlere, şu camilerimizi, şu yağmur dualarımıza, ekinlerimize bol kısmet, dualarımıza bu kısmet ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Gaffar, ya Kerim, ey kullarım. Sevgili kullarım, Habibim, bizi şu anda Habibime götür ya Rabbi.
Amin.
Habibime, Habibime bir selam götür ya Rabbi. Habibime bir e, dinsizden, gafilden, onun ruhuna da ekinlerimize bol, kısmeti bol, yağmurlarını bol ya Rabbi. Bizi Habibime götür, Habibime bol, Habibime sevgili kullarımızı bozma Allah'ım.
Amin.
Allah'ım ekinlerimize bol kısmet, yağmurlarımıza bol kısmet ya Rabbi. Şu yağmurumuzu, şu yağmur dualarımızı affedeceksin affet, dualarımızı affet.
Amin.
Cennetimize götür, bizi cennetimize affet.
Aa, sen de mi geldin?
Şu Allah elimizi açtık, boynu tüm ibadetlerimizi affet ya Rabbi.
Emine muhatip. E niye getirdin kızım sen?
Sen niye giymiyorsun?
Ya Rabbi, ya Gaffar, ya Kerim, Subhan Rabbi, Ecma.
Niye geldin?